Bir an için düşünün. Karaciğeriniz ağrıyor ve bu durumdan, evet, resmen zevk alıyorsunuz. Kulağa ne kadar garip geliyor, değil mi? İşte bu adam edebiyat dünyasının devlerinden biri. Bugün Fyodor Dostoyevski'nin kendi sözleriyle o inanılmaz çelişkilerle dolu zihninin derinliklerine dalıyoruz. Bakalım bizi neler bekliyor.
İşte bakın, ekranda da görüyorsunuz. Karaciğerim ağrıyormuş, varsın daha beter ağrısın. Bu cümle basit bir acı ifadesi falan değil. Hayır, bu Dostoyevski'nin ruhuna açılan bir kapı, bir anahtar adeta. Birazdan konuşacağımız her şeyin temelinde işte bu rahatsız edici ama bir o kadar da merak uyandıran bilmece yatıyor.
Bu da bizi şu temel soruya getiriyor. Neden? Neden bir insan acıyı iyileşmeye, rahatlamaya tercih eder ki? İşte bu soru Dostoyevski'nin o labirent gibi zihninde bizim pusulamız olacak. Gelin bu sorunun peşinden gidelim.
Peki bu karmaşık zihni çözmek için nasıl bir yol izleyeceğiz? İşte yol haritamız. Önce çelişkilerle dolu yaşamına bakacağız. Sonra onun için çok önemli bir kavram olan can sıkıntısı felsefesine dalacağız. İnsanlığın yıkıcı doğası hakkındaki düşüncelerini, ölümle nasıl yüzleştiğini, aşka ve hayallere bakışını göreceğiz. Ve en sonunda kendini anlatmanın neden imkansız olduğunu düşündüğünü anlamaya çalışacağız. Hazırsanız başlayalım. Evet, ilk durağımız çelişkilerle yaşayan adam. Çünkü Dostoyevski'yi anlamak istiyorsak önce onun kendi içinde verdiği o büyük savaşı, o bitmek bilmeyen mücadeleyi anlamamız gerekiyor.
Bakın, kendi ağzından çıkan şu söze bir bakın. Tıbba, doktorlara saygı duyduğum halde sırf inadımdan tedavi olmak istemiyorum. Yani bir yandan saygı duyuyor ama diğer yandan sırf inat uğruna kendini iyileştirmeyi reddediyor. İşte bu onun kendini adeta sabote eden doğasının en net, en çıplak hali.
İşte burada durumu daha net görüyoruz. Bir yanda inancı var, tıbba saygı duyuyorum diyor, mantıklı olan bu. Ama eylemine baktığımızda ne görüyoruz? İnadımdan tedaviyi reddediyorum. Bu resmen ikiye bölünmüş bir zihin. Mantığın mantığa karşı açtığı bir savaş gibi. İnanılmaz değil mi? Ve bu çelişkiler sadece sağlıkla ilgili değil, hayatının her alanında var. Mesela arkadaşlarını kendinden itip sonra yalnızlıktan yakınıyor. Memurken sırf bundan bir tür zevk aldığı için insanlara kaba davranabiliyor. Ama sonra en ufak bir nazik davranışta hemen yelkenleri suya indirip yumuşayıveriyor. Ve bunun ardından aylarca utanç içinde kıvranıyor. Hatta incitilmekten, aşağılanmaktan bile tuhaf bir zevk aldığını söylüyor. Tam bir çelişki yumağı yani.
Peki tüm bu içsel savaşın, bu çelişkilerin yakıtı neydi? Onu ne tetikliyordu? Dostoyevski'ye göre cevap çok net: can sıkıntısı. Ama aklınıza öyle boş boş oturmak falan gelmesin. Onun için can sıkıntısı hem inanılmaz şeyler yaratabilen hem de her şeyi yerle bir edebilen aktif, dinamik bir güçtü.
Hatta can sıkıntısından kurtulmak için kendine has bir formülü bile vardı. Şöyle işliyordu. Birinci adım, dayanılmaz bir can sıkıntısı hisset. İkinci adım, hemen kendine bir macera, bir çatışma icat et. Üçüncü ve en ilginç adım, bu uydurduğun şeye gerçekten ama gerçekten gücenmeye kendini ikna et. Sonuç, tamamen sahte bir durumdan son derece gerçek duygular yaşamak. Yani kendi duygularıyla oynadığı çok tehlikeli bir oyundu bu.
Bu durum o kadar ileri gidiyor ki, bakın ne itiraf ediyor. Aşık olmayı denedim, hem de iki defa. Korkunç acılar çektim. Bütün bunların sebebi can sıkıntısıydı. Kesinlikle can sıkıntısı. Düşünebiliyor musunuz? İnsan hayatındaki en yüce duygulardan biri olan aşk bile onun için sadece can sıkıntısından kaçmak için icat ettiği bir maceraya dönüşebiliyordu. Gerçekten trajik.
Şimdi Dostoyevski'nin kendi kişisel yıkım arzusundan biraz uzaklaşıp bu fikri bütün insanlığa nasıl genişlettiğine bakalım. Yani insanlığın doğasındaki o yıkıcılığa dair felsefi düşüncelerini.
Özellikle Suç ve Ceza'daki karakteri Raskolnikov aracılığıyla ortaya attığı teori gerçekten de tüyler ürpertici. Ona göre insanlık temelde iki gruba ayrılıyor. Bir yanda sadece üremeye yarayan, kurallara uyan, sıradan insanlar var. Diğer yanda ise yeni bir söz söylemek, dünyayı ileriye taşımak için mevcut yasaları, ahlakı çiğneme hakkına sahip olan olağanüstü insanlar. Tehlikeli bir fikir değil mi?
Peki neden bu yıkım arzusu? Neden sürekli bir kaos arayışındayız? Bakın bu konuda ne kadar derin bir soru soruyor. İnsanlar amaçlarına ulaşmaktan, yapmaya çalıştıkları yapıyı bitirmekten korktukları için yıkmayı bu denli seviyor olmasınlar mı? Yani aslında başarısızlıktan değil, başarının kendisinden, o hedefe ulaşmış olmanın getireceği boşluktan korkuyor olabilir miyiz? Bu yüzden mi her şeyi tamamlama noktasına gelince kendi ellerimizle yıkıyoruz?
Şunu unutmamak lazım, bunlar onun için sadece masa başında üretilmiş soyut felsefi fikirler değildi. Hayır, hepsi kendi yaşadığı, hayatını kökünden değiştiren o korkunç deneyimin ateşinde şekillenmişti. Ölümle yüzleşmek.
Dostoyevski henüz 28 yaşındayken siyasi faaliyetleri nedeniyle idama mahkum edildi ve kurşuna dizilmek üzere bir infaz mangasının karşısına çıkarıldı. Gözleri bağlı, ölümü bekliyor. Ve tam o son anda cezası Sibirya'da kürek mahkumiyetine çevriliyor. Sadece birkaç dakika boyunca ama öleceğine %100 inanarak o anı yaşadı.
Ve bu deneyim onda şöyle tüyler ürpertici bir düşünceye yol açtı. Yasalarla bir adamı öldürmek, bir haydutun sizi öldürmesinden kat be kat daha korkunçtur. Neden mi? Çünkü bir haydutun elinde bile diyor, küçücük bir umut kırıntısı vardır. Belki kaçarsın, belki bir şey olur. Ama devlet sizi idama mahkum ettiğinde o son umut kırıntısı da tamamen yok olur. İşte bu kesinlik işkencenin ta kendisidir.
Hatta o dehşetin en yoğun yaşandığı anı saniyenin dörtte birine kadar indirgiyor. Diyor ki, en korkunç an giyotinin bıçağının başınızın üzerinde olduğunu ve artık düştüğünü bildiğiniz o kısacık andır. İşte o an, o çeyrek saniye umudun tamamen tükendiği, mutlak çaresizliğin yaşandığı andır.
Peki ölümün bu kadar katı ve mutlak gerçekliğinden nereye kaçılır? Cevap yine zihnin kendisinde. Aşka ve hayallere. Yani kendi içimizde kurduğumuz o sonsuz dünyalara.
Sibirya'daki sürgün yıllarında mahkumlar üzerinde yaptığı gözlemler de bunu doğruluyordu. Ömür boyu hapse mahkum edilmiş adamların bile sürekli bir heyecan içinde en akıl almaz, en imkansız özgürlük hayallerine nasıl tutunduklarını gördü. Yani hayal gücü en karanlık, en umutsuz anlarda bile bir hayatta kalma mekanizmasıydı. Ve bu kaçış mekanizmasını sadece başkalarında gözlemlemedi, kendi kalbine de uyguladı. Bakın ne diyor? Ne aşklar yaşadım hayallerimde, yeryüzünde asla bulunmayan hayali sevgilerde ama bana yetiyordu. Yani gerçek hayatta asla var olamayacak kadar mükemmel aşkları hayallerinde yaşıyordu. Çünkü hayallerdeki aşklar kirlenmez, hayal kırıklığına uğratmazdı. Tüm bunları bir araya getirdiğimizde karşımıza büyük bir soru çıkıyor. Bu kadar çelişkili, bu kadar çok kendi hayal dünyasında yaşayan bir adam kendini başkalarına, hatta kendine dürüstçe anlatabilir mi? İşte son durağımız kendini anlatmanın imkansızlığı.
Ve burada tam bir paradoksla karşılaşıyoruz. Bir yanda tüm anılarının, tüm acılarının yükünden kurtulmak için bir otobiyografi yazma arzusu var, kendini anlamak istiyor ama diğer yanda acı bir gerçek var. Gerçek dürüstlük imkansızdır. Filozof Heine'nin dediği gibi insan gururu yüzünden mutlaka bir yerlerde yalan söyler. Yani hem yazmak zorunda hissediyor hem de dürüstçe yazılamayacağını biliyor. Belki de tüm bu çelişkiler, bu anlatma imkansızlığı onu şu şok edici sonuca götürüyor. 40 yıldan fazla yaşamak ayıptır, aşağılık bir şey ve ahlaksızlıktır. Ve ekliyor. Söyleyin bana, kim 40'ından fazla yaşar? Ben size söyleyeyim, aptallar ve namussuzlar. Belki de kendi iç dünyasıyla bu kadar yoğun bir savaş veren biri için uzun bir yaşam taşınması çok ağır bir yüktü.
Ve Dostoyevski'nin bu sancılı dünyası bizi tam da burada son bir soruyla baş başa bırakıyor. Bu soru sadece onunla ilgili değil, hepimizle ilgili. Kendi içimizdeki çelişkilerle, karanlık taraflarımızla gerçekten yüzleşebilir miyiz? Yoksa biz de Dostoyevski gibi o çelişkileri yok saymak yerine sadece onlar hakkında daha iyi, daha katlanılabilir bir hikaye anlatmayı mı öğreniyoruz?